Can Ataklı, Korkusuz Gazetesi. A K P delirmesin de ne yapsın? Artık Nobel kazanmış üç ismimiz var. Önce Orhan Pamuk edebiyat dalında Nobel kazandı. Sonra bilim dalında Aziz Sancar bu ödüle layık görüldü. En son olarak da ekonomi dalında Daron Acemoğlu Nobel kazandı. Nobel dünyanın en saygın ödüllerindendir. Ancak hemen her konuda olduğu gibi bizde bu ödüle de dudak bükenler var. Nedeni basit, ödülü kimin aldığına bakılıyor. Sonra bu ödülü alan bana yakın mı diye inceleniyor. Yakınsa övgü başlıyor, değilse başlıyor eleştiri yağmuru ve ödülün değerini küçültme çabaları. Kişisel olarak üç Nobel ödülü de beni çok mutlu etti. Ayrıca Türkiye'nin geleceği açısından da bu ödüller çok umut vericidir. Dikkat edin, ödül kazanan üç isim de Türkiye'yi yöneten dinci A K P görüşünü temsil etmiyor. Konu bu üç ismin de A K P iktidarına karşı olması değil, aynı zihniyetten olmamalarıdır. İşte A K P'yi delirten bu. Bugün Türkiye'nin dünya çapında pek çok ismi var. Sanatçı, edebiyatçı, bilim insanı, iş insanı, felsefeci, yazar, şair, gazeteci. Birçok isim uluslararası üne sahip ve dünyanın birçok ülkesinde saygıyla anılıyor. Bunların içinde A K P zihniyetinde olan tek kişi bile yok. A K P yirmi iki yıllık iktidarı boyunca ülkeyi dilediği gibi yönetti. İstediği kanunu çıkardı, yeraltı ve yerüstü zenginliklerimizi ona buna dağıttı, Cumhuriyetin kazanımlarını yok etmek için çok çaba harcadı. Demokrasiyi rafa kaldırdı, hukuku kendi emrine bağladı, özgürlükleri kısıtladı, yandaşlarına milyarlarca dolar kazandırdı. Ama nitelikli bir tek kişi bile çıkaramadı. Bu zihniyetin bir tane elle tutulur sanatçısı yok, bir tane edebiyatçısı, yazarı, şairi, çizeri yok. Şarkıcısı yok, sinema sanatçısı yok, tiyatrocusu yok. Devlet eliyle zengin edilmekten öte bir becerisi, buluşu olan iş insanı yok. Türkiye'yi dünya çapında tanıtan, herkesin bildiği, saygı duyduğu tek ismi bile yok. Varsa yoksa para kazanmak, bina yapmak, lüks ve ihtişam içinde yaşamak. Eğer Türkiye ayakta durabiliyorsa, her şeye rağmen toplum düzenini koruyabiliyorsa, yıkılmıyorsa, bunu A K P'nin politikalarına değil, A K P zihniyetinden olmayan insanların fedakarlarına borçludur. O insanlar bütün baskılara rağmen ülkelerine hizmet etmek için yarışıyor ve kazanıyor, Türkiye'ye de kazandırıyor. üç Nobel ödülüne ben bu gözle bakıyorum. Gelelim hem iktidar hem de muhalefetten gelen eleştirilere. Neymiş? Nobel kendi ülkelerine karşı olanlara ödül verirmiş. Orhan Pamuk da Daron Acemoğlu da böyle yaptıkları için bu ödülü kazanmışlar. Geçin bunları. Bu sığ düşünce dünyanın hiçbir ülkesinde yok. Medeni bir ülkede hiçbir kimse şu Türk Nobel almış demek ülkesinin aleyhine çalışıyor diye düşünmez. Bunu aklına bile getirmez.
Yani A K P bu araştırmaya niye karşı çıkmış? Yeni ucube sistemde meclisin pek bir önemi kalmadı biliyorsunuz. Her şey saraydan yönetildiği için meclis adeta devre dışı. Zaten A K P koalisyonu üç yüzü geçtiği için muhalefetin hiçbir etkisi olmuyor meclis çalışmalarında. Bu yüzden halk yararına hiçbir kanun teklifi, araştırma önergesi, soruşturma önergesi de kabul görmüyor. Konu ne olursa olsun eğer muhalefetten geliyorsa A K P koalisyonu otomatik red oyu veriyor. C H P son olarak genç yaştaki erkeklerin artan şiddeti ve kadınlara yönelik saldırılarına yönelik bir araştırma önergesi sundu meclise. Tabii ki kabul görmedi. Ama dikkatimi önerge aleyhine konuşan A K P Dijital Mecralar Komisyonu Başkanı ve Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman'ın sözleri oldu. Yayman diyor ki, biz sadece çocukların şiddete bulaşması değil, topyekün şiddete karşıyız ve ekliyor. Konu çocuk olunca, konu kadın olunca, konu aile olunca çok önemli. Bizim buna gündelik politika perspektifinin dışına çıkıp çok daha geniş bir zaviyeden bakmamız, siyaset üstü bir mesele olarak ele almamız gerekiyor. Bir konu meclise gelmişse nasıl siyaset üstü alınır? Gençler şiddete yöneliyor, vahşet olayları yaşanıyor, bunların nedenlerine inilmesi gerektiği söyleniyor ama A K P bu siyaset üstüdür diyor ve yan çiziyor. Tamam, siyaset üstü olsun. Ne yapıyorsunuz bu konuda o zaman? Yayman'ın bunu da söylemesi gerekmiyor mu? Hemen reddetmek yerine. İstanbul Valisi bakanlığa mı göz kırpıyor? İstanbul Valisi Davut Gül'ü bir kere Güneri Civaoğlu'nun cenazesinde gördüm. Bana pek kibirli gibi geldi. Cami avlusuna hızla korumalarıyla girdi. Civaoğlu'nun eşine başsağlığı diledi ve kimseye bakmadan aynı hızla çekip gitti. Bu vali şu sıralar Şişli Belediye Başkanı'yla uğraşıyor. Milli Eğitim Bakanı tasarruf olsun diye okul temizliği yapmıyor ya, bazı C H P'li belediyeler ilçelerindeki okullarda temizlik yapmaya başladı. Vali Bey'imiz buna çok öfkelenmiş. Belediyeler devleti güçsüz ve aciz göstermeye çalışıyormuş. Buna müsaade edemezmiş. Sonra da başlıyor saydırmaya. O kadar paraları varsa borçlarını, sigortalarını ödesinler. Kendi sokaklarını temizlesinler. Size ne bundan? Ayrıca iyi de Vali Bey, siz okulları temizliyor musunuz? Hayır, siz temizleyemiyorsunuz ama temizleyeni devleti aciz gösteriyorsun diye suçlamayı biliyorsunuz. Bunları söyleyeceğine verin bir talimat, aciz değil dediğiniz devlet okulları bir güzel temizlesin. Valinin bu çıkışları kabine değişikliği laflarının dolaştığı bir sırada bana da bir yer var mı diye parmak kaldırması gibi geldi bana. Dünkü C I A'cı şirket bugün kahraman oldu. Hatırlatma yapayım önce. iki bin yirmi üç genel seçiminde önce C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Atatürk Havalimanı'nı Uluslararası Havacılık ve Uzay Merkezi yapacaklarını açıklamıştı. Seçimleri kazanmaları halinde. Biliyorsunuz havaalanları, üstelik kapanmış olan Atatürk Havalimanı dahil hepsi Erdoğan'ın damadının Teknofest gösterilerine tahsis edildi.
Baykar şirketi buraları babasının malı gibi kullanıyor. Kılıçdaroğlu bu nedenle Amerika'daki en büyük teknoloji şirketlerinden biri olan Sierra Nevada ile ortaklık yapacaklarını söylemişti. Bu şirket Türkiye'de teknoloji yatırımları yapan ama A K P iktidarı tarafından engellenince Amerika'ya giden Eren ve Fatih Özmen'e ait bir şirket. iki bin on iki yılında kurdukları, sonra hızla büyüyen, Amerika Savunma Bakanlığı'ndan çok büyük ihaleler alan C N C bir anda Amerika'nın ve dünyanın en büyük teknoloji savunma sanayi şirketleri arasına girmişti. Kılıçdaroğlu'nun bu vaadi A K P'yi ve özellikle İHA SİHA üreten damat Selçuk Bayraktar'la kardeşi Haluk Bayraktar'ı çok kızdırmıştı. Özmen ailesinin C I A için çalıştığını söyleyen Haluk Bayraktar, sahibi Türk olabilir. C I A ile direkt çalışan A B D'li şirkete burayı teslim edilmesi ne demek? Burada on bin tane Türk şirketi varken A B D şirketine dönmek nedir demişti. Bayraktar'ın bu sözleri başta Hürriyet olmak üzere bütün yandaş medyada geniş yer bulmuş, konu günlerce Özmenleri karalar biçimde gündemde tutulmuştu. Ama ne var ki şimdi aynı yandaş medyanın en irisi Hürriyet, dün Özmen ailesinin birinci sayfasına taşıyarak övgü düzmüş. İlkesizlik böyle bir şey işte. Dün iktidara yaranmak için karalarsın, bugün yaptığını unutup Amerika'yı sallayan Türkler diye manşet atarsın. Abdullah Öcalan mesajı nasıl verecek? Döndük dolaştık, tekrar açılım pozisyonunu aldık. Üstelik bu kez bayrağı en önde Devlet Bahçeli taşıyor. Bir gün önce mecliste teröristler var, parti kapatılsın, hepsi hapse atılsın diyen Bahçeli, önce dem sıralarına gidip el sıktı, ondan sonra da İmralı'daki terör sanığı Abdullah Öcalan'a seslenerek bir çağrı yap, örgütü dağıt, silahları bırakmalarını söyle dedi. İyi güzel de Abdullah Öcalan kırk üç aydır tecritte. Kendi kitlesine nasıl seslenecek? Avukatları aracılığıyla olması muhtemel elbette ama bu ne kadar güven verici olabilir? O halde önce tecritten çıkarılması, istediği kişilerle görüşmesi, görüntülü olarak ya da ıslak imzalı bir mektupla bu çağrıyı yapması gerek. İster misiniz İmralı'ya bizzat Bahçeli gitsin ve Öcalan'dan çağrı mektubunu elden alsın? Olmaz olmaz demeyin. Bahçeli'nin Öcalan'dan medet umacağı düne kadar hiç aklınıza gelir miydi? C H P anayasa konusunda çok sıkıştı. Artık çok belli ki Erdoğan yeni anayasa çalışmalarını açılım politikasına göre yönlendirecek. Bahçeli'nin de devreye girmesiyle DEM'in ve meclisteki diğer sağ partilerin yeni anayasaya oy vermesi artık garanti gibi. C H P ise büyük sıkıntı yaşayacak. Çünkü dil ve kültür konusunda karşı çıkması çok zor. Karşı çıksa bile partisinden bile çok fire verir. Bugüne kadar hep ilk üç maddeye kilitlenen C H P şimdi beklemediği bir durumla karşı karşıya. O kadar anlattık. Yeni anayasanın içeriğini öğrenmeleri gerektiğini söyledik. Yapmadılar. Şimdi hiç akıllarına gelmeyen bir oldu bittiye maruz kaldılar. İşleri çok zor artık.